Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Biz geçen hafta ne yaşadık ya böyle? Değil mi? Saçma bir olay. Saçma bir zam teklifi. Kabul edilemez bir zam teklifi. Buna zam denilmez. Şimdi argo bir kelime kullanmak istemiyorum ama bu zam değil. Bu işçilerle dalga geçmektir. TUİS tarafından verilen bu rakam zam değildir. İşçiler umurlarında değil sanki, değil mi? Çünkü tamam toplantı yapıyorsunuz. Çıktıktan sonra açıklama yapıyorsunuz. Eyvallah, tamam. Lakin sen sendika veya TUİS taban ücret belirlenmemesi nasıl bir olaydır biliyor musunuz? Bu işçiler arasında bir adaletsizlik, işçiler arasında ya sorun. Kendileri için belki sorun değildir ama bu işçiler arasında büyük bir sorun. Büyük bir adaletsizlik. Taban ücret belirlenmelidir. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Size çok kısa bir şey anlatacağım ben. iki bin yirmi dört yılının birinci ayında zam alan iş yerinde günlük brüt yevmiyeleri sekiz yüz otuz üç T L idi. Sonra ne oldu? yüzde otuz iki nokta elli yedilik zam geldi ve günlük yevmiyeler ne oldu? bin yüz beş nokta otuz T L yükseldi. Bak şimdi. iki bin yirmi dört yılı ilk altı ayında enflasyon öngörüleri sebebiyle farklı aylarda zam alacaklar tüm iş yerlerinde yevmiye farklılığını gidermek için, altını çizerek söylüyorum, ve ücretlerin korunması amacıyla yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihiyle mevcut K Ç P'ye ek protokol yapıldı. Değil mi? iki bin yirmi dördün bu ilk ayında, sonraki, e, altı ayında anlatacağım bak. İşçiler aynı yevmiye, herkes aynı yevmiye aldı. Ne kadar güzel değil mi? Çok iyi. İşler arasında adalet sağlandı. İşler arasında uyum sağlandı. Fakat bak buranın, buraya önemli. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında yapılan düzenleme ikinci altı ay maalesef yapılmadı ve kamuda işçiler arasındaki ücret farklılıkları olmuş oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Geçen yılın son altı ayını hatırlıyor musunuz? Herkesin günlük yevmiyeleri farklı ve şu anda aynı durum öyle. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında bir düzenleme gelmedi ve hiç umurlarında değil. Şimdi bir Ocak'ta zaman arkadaşlar bin dört yüz elli yedi T L, bir Şubat'ta zaman arkadaşların günlük yevmiyesi bin dört yüz otuz yedi, bir Mart'ta zaman arkadaşlar bin dört yüz altı, bir Nisan'da zaman arkadaşların brüt yevmiyesi bin üç yüz doksan beş. Bak aradaki farklılıklara baksanıza, değil mi? Daha toplu sözleşme yani yedi aydır K Ç P bekleyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bin yüz kırk üç günlük yevmiyesi. Bak bin yüz kırk üç nerede? bin dört yüz elli yedi nerede, değil mi? Burada adalet yok.
Buna göre farklı olan bu ücretlerde bir düzenleme talep ediyoruz. Ekonomik belirsizliklerin devam etmesine rağmen iki bin yirmi dört yılının ikinci altı ayından beri düzenlenmeyen bu farklı ücretler var ya, bunun hemen acilen düzenlenmesine talep ediyoruz. Şimdi Çalışma Bakanı'yla Vedat Işıkhan'la Türk İş'in, Ergün Atalay'ın Salı günü bir toplantısı olacak. Bakalım ondan çıktıktan sonra ne konuşacaklar? Dertleri nelermiş? Hepsi arkadaşlar haftaya, yani bu hafta her şey belli olacak. Bakacağız. Bence her şey hemen bitecektir yani. Hemen derken yani iki haftaya maksimum biter yani K Ç P. Sonra e, toplu sözleşme süreçleri başlar. Kopya yapıştır diyeyim artık çünkü hep öyle yaptılar. Bu adaletsizliklerin düzenlenmesi şart.